İnşallah şey yapacağız. Biraz daha bahsedip derse son vereceğiz. Şunda burada tam internet çekmiyor. Bazen çekiyor, bazen çekmiyor. Belli değil. Gece çekiyor. Gece de bazen şey yapmıyor. Ve biraz daha dersi toparlayıp daha son vereceğiz. Yine isteyen varsa kayıtta video dersleri var, takip edilebilir. Neyse artık. Dersi bir toparlama yapak, şey yapak. Evet. Yani burada yani dert deva, yani bu hayatın, bu ömrün yani illa bir sınırı var. Yani tefekkür evvela insanın kendisinden başlar. Yani bu hayatın, ömrün sürekli olması lazım. Eğer sürekli olmasaydı Cenab-ı Hak önceden yaratmazdı. Yani evvela şu kesin ki yani hiçbir varlık, hiçbir mevcut kendi kendisine olamaz. Yani tüm atomlar, tüm zerreler nizami bir şekilde dizilerek mevcut, bahusus insan yapılır. Çünkü atomlarda şuur ve akıl, görme ve bilme diye bir şey yok. Yani sanki kendi kendine oluyormuş gibi anlaşılıyor. İnsan dikkat ederse hiçbir alakası yok. Ya mesela yani taşlar ve tuğlalar bir araya gelip bir evi yapamaz.
Veya mesela bir kalem bir resmi yapamaz. Kalem niye resmi yapamaz? Çünkü hayat yok, şuur yok, akıl yok, bilme yok. Sen dersin kalem o resmi yaptı, yanlış yapmış olursun. Demek birisi kalemle o resmi yapmış demektir. Yani yapılan o resim ya kendi kendine oldu, ya kalem o resmi yaptı veya birisi kalemle o resmi yaptı. Şimdi bir sefer kendi kendine olur diye bir şey yok. Çünkü önce kendisi yok diye. Yok olan bir şey nasıl var olacak? Bak burada hatalı, hatalı soru. Yani kendi kendine yapamaz çünkü kendisi yok. Çünkü orada o resmin bir yapılış tarihi var. Yapılış tarihinden önce yok. Boş bir sayfa. Boş bir sayfada resim nasıl kendi kendisine olacak? Kendisi yok ki kendisini yapsın. O halde bir şeyin kendi kendine oluşu, görüşü bu yanlış ve hurafe. Yani burada ha bir resim, ha bir heykel, ha bir ev, herhangi bir eşya illa bu bilinerek yapılmak zorunda. Bilen birisi bunu yapmazsa o eşya olamaz. Yani fiil faile bağlı. Fail fiili yapmazsa o fiil olamaz. Ama o fail fiili yapmadan önce o fail yine vardı. Yani usta bu evi yapmadan önce gene vardı. Usta bu evi yapmaktan dolayı usta var olmadı. Usta zaten vardı. Demek ki mesela o ustanın varlığı yaptığı bu evle bir alakası yok. Onun vücudunda bir değişme yapmaz. Usta bu evi yapmadan önce gene vardı ve yaptığı için var olmadı. Nasıl var olsun ki? Yok olan bir şey evi yapacak, bir de var olacak. Yani şu kafaya bak. Yani sual sorulurken akli bir sual sorulması gerekiyor. Usta vardır ve bu evi yapmıştır ve bu ev yapmadan önce gene vardır. Ama isterse yıkar, isterse yapar, bir daha yıkar, bir daha yapar. Onun varlığında bir değişim yapmaz. O halde yapılan o ev bir fiilin neticesinde, bir işin neticesinde o ev açığa çıktı.
Demek ki bu yani evi yapan usta iyi yapmış, mükemmel yapmış. Yani ev mükemmeldir. Ama mükemmel yapılmazsa mükemmel olmaz. Resim mükemmeldir. Mükemmel, ressam mükemmel, mükemmel yapmasa o resim olmaz. Yani o resmin mükemmelliği, harikalığı ressamın kabiliyetinden, ilminden kaynaklanır. Demek ki bu resmi yapan ressam mükemmel yapmış ki bu resim mükemmel olmuş. Bu sarayı yapan usta mükemmel yapmış ki bu saray mükemmel olmuş. Mükemmel yapmasaydı o saray olmazdı. Mükemmel ressam o resmi yapmasaydı o resim olmazdı. Heykel de böyle. Heykeli iyi yapmış. Karı heykel de olabilir, erkek heykel de olabilir, ne olursa olsun. Yani karı da olsa, erkek de olsa bu heykeli iyi yapmış. Demek ki burada yani bir varlık kendi kendine olamaz. Kendisi yok. Birisi yapmak zorunda. Yapılış tarihi var. Ondan sonra demek ki yani burada iş, iş sahibini gösterir. Fiil, faili gösterir. Yapılan bir varlık yapıcısını gösterir. Ama şimdi burada yapılan iş, işi yapan bu usta illa şuur sahibi, ilim sahibi, hayat sahibi görmesi ve bilmesi gerekiyor. Yani şimdi o heykel yapıldı. Ben diyorum ki heykel kendi kendine yapıldı. Yanlış. Heykel oluşturan parçalar bir araya kendi kendine geldi, onu yaptı. Veya taşlar bir araya geldi, evi yaptı. Şimdi burada insan da öyle. Yani o heykelin yanına insanı bırak. Canlı bir heykel insan. O heykel yapılmazsa bu canlı insan hiç hiç yapılamaz. Çünkü o taştır, taş olmasına rağmen hayat yok, şuur yok, mükemmel bir heykel ama basit bir şey olmasına rağmen kendi kendine yapılmadığına göre onun yanında mükemmel bir insan, konuşan bir insan, hayatı var, görüyor, canlı, mükemmel, uzuvları var, konuşuyor. Böyle bir varlık, böyle bir canlı heykel yani kendi kendine nasıl yapılacak? Tamam, vücutta atomlar var ama bu atomlarda bir görme yok, bir bilme yok, bir akıl yok. Bunlar kendi kendine bir araya gelip dizilerek mükemmel bir göz, mükemmel bir ağız, bir diş, bir parça yapamaz. İskelet sistemi yapamaz. O halde birisi bu atomları nizami, sessizlik içerisinde dizecek.
Ama insan yapmasını bilen, insanı bütün yönüyle bilecek. Yani insan mesela ağzını bildiği gibi gözü de bilecek. Ağzı bilse gözü bilmezse ağız yapar, gözü yapamaz. Yani her bir parçanın farklı farklı bilime, ilme ihtiyacı var. Ağız ilmi, göz ilmi, diş ilmi, bütün parçalar. İskelet sistemi, iç azalar. Yani bütün yönüyle, bütün parçalarıyla bilindikten sonra bu parçalar uygun yerlerine yerleştirilecek. Göz nerede yapılabilir en iyi bir şekilde? Ağız nerede yapılabilir? Diş nasıl yapılacak? Elin nasıl yapılması lazım? El nereye takılacak? Deri sistemi, yani bütün yönüyle. Şimdi bu bütün yönüyle ama bu vücudu oluşturan zerreler dediğimiz, atomlar dediğimiz, bunlar alim değil. İnsan gibi bilmiyor, bir şey yok, akıl yok, hayat yok. Bunlar bir araya gelip anlaşarak böyle mükemmel bir varlığı yapamaz ki. Yani burada şuna benziyor. Yani burada şuursuz, akılsız bir varlık aklı bir işi yapamaz. Mantıksız bir varlık mantıklı bir şey yapamaz. Atomda akıl yok, şuur yok, ilim yok. Şuursuz ve akılsız atomlardan aklı ve şuurlu, mantıklı bir eşya, bir insan, bir parça yapmak beklenir mi? Bak, yani vücuttaki atomların sayısı kadar bu hurafe ve yanlış. Zaten kendi kendine olur sözü bu zaten yanlış. Kendisi yok ki kendisi yapsın. Onu bize fırat, o soru olmaz. Yani Allah veresiye mesela rastgele şey yapıyor. Yani akıl dışı rastgele. O da demek ki yani bilen birisi, insan yapmasını bilen birisi, insan yaratan bilen birisi ne oluyor? Bu zerreleri nizami bir şekilde, sessizlik içerisinde, mükemmel bir şekilde dizerek bu uzuvları yapmış. Ama mesela tek yönlü bakamayız. Yani bütün parçalar, bütün yönler. Bu vücut yapıldığı gibi ise mesela duygular da yapılacak. Yani insan akılsız yaratılsa bütün insanlar deli olur. İnsan akılsız yaratılabilir. Yani yaratıldı ama şimdi vücut ama şimdi kafada akıl verilmedi. Akılsız yapıldı. Yani aklı yapmasını da bilecek. Yani insanın hem dış tarafını hem de duygusal yönünü. Mesela muhabbet verecek. Mesela muhabbeti vermezse sen karıyı sevemezsin. Mesela bak. Allah sana muhabbeti vermezse sen diyelim helal dairede karıyı nasıl seveceksin? Muhabbeti vermezse arabayı nasıl seveceksin?
Herhangi bir eşyayı, herhangi bir şeyi. Muhabbet de yok, akıl da yok. O zaman bunlar hepsi zır ama deli. Ve akıl olmadığı için bu yani yaşayamaz da, işini de yapamaz. Yani bu insana akıl da verilecek, hafıza da verilecek, muhabbet de verilecek, kalp de verilecek, sair duygular da verilecek. O halde yani insan yapılma sırasında yalnız da insanın dışarısını bilmek yeterli değil. Yani içerisini bilmeye de ihtiyaç var. Demek ki insan içiyle ve dışıyla, zahiriyle ve batınıyla, siretiyle ve suretiyle mükemmel yapılmış ve mükemmel yapılmasını bildiği için o alim zat, o kadir zat bunu yapmış. Demek ki bu varlık Allah'ın mucizesi. Bu varlık Allah'ın eseri, Allah'ın fiili, sanatı ve mucizesi, yani mucize ilahiye. O halde sen burada bir mucizesin. Çünkü seni yaratmış. O halde mucize olduğunun farkına var. Demek ki sen kiminsin? Senin sahibin kim? Halık'ın kim? Alimin kim? Kim yaratmışsa, yani ilk günden itibaren, ana rahminden itibaren seni bugüne kadar o muhafaza ederek getirdi. Yani her saniye değil, her an bütün yönüyle, içiyle ve dışıyla muhafaza ederek bunun bir dakika muhafaza edilmesi. Yani kontrolden çıksa bir saniyede yok olur. Yani vücudun kontrolü, terbiyesi, muhafaza edilmesi, nizami atomların devam edilmesi, hassas bir kontrol içerisinde olduğu için bir saniye alaka kesilse yok olur gider. Şimdi akıl da öyle. Eğer aklın her an muhafaza etmezse o akıl yok olur. Muhabbet yok olur. Demek ki insan dışıyla ve içiyle her saniye değil, her an mükemmel bir muhafaza altında olduğu için insan bugüne, bu ana, bu saniye kadar sahibi ve Rabbi tarafından getirilmiştir. İşte nasıl insan böyleyse diğer insanlar da böyle. Nasıl bir insan böyleyse bir hayvan da öyle. Nasıl bir insan böyleyse bir ağaç da yine aynı. Nasıl insan böyleyse güneş de yine öyle. Yani işin büyük ve küçük olması önemli değil. Mesela bir katlı bir ev yine kendi kendine yapılamaz. 500 katlı bir ev yine yapılamaz. 1 trilyon katlı yine yapılamaz. Yani sayı istediğin kadar artır, yine kendi kendine yapılamaz. İster küçük eşya, ister büyük eşya. Demek ki illa bunlar yapılmış. Demek ki yapıcının, yaratıcısının ilmi, bilmi, Külli ve geniş, nihayetsiz, mükemmel ki yani büyük ve küçük şeyleri yaratmış. Yani yapılan her şey ister sinek, ister şems, güneş, ister yıldız, ister insan bir manayı ifade ediyor. Manayı ifade ettiği için bilinerek yapılmış. Ve bilinerek yapılmasından dolayı yapılan bu şey yani alimini, ustasını, sahibini gösteriyor. O halde burada yani lambanın da yapılmaya ihtiyacı var. Pencerenin de yapılmaya ihtiyacı var. Bütün eşyanın yapılmaya ihtiyacı var. Orada güneşin de yapılmaya ihtiyacı var. Ağacın da yapılmaya ihtiyacı var. Suyun da yapılmaya ihtiyacı var. Yani burada yani her şey bir mana, bir anlam içerisinde. Yani eşyaya anlamsız diyemeyiz. Çünkü her şey bir anlam ve ilim dairesinde. İlim dairesinde olduğu için o halde o alimin ilmi nihayetsiz ki tüm mevcudatı ihata etmiş ve içine almış. Ve içine almasından dolayı ki bu alem, bu mevcudat olmuş. Ve her anda muhafaza altında. O atıcının kudreti yine öyle. O neyi gösteriyor? Demek ki her mevcut yani burada mucize, yani insan denilen ömür sınırlı. Keşke bir hafta önce arkadaşlarım vardı, onlar depremde gitmeseydi. Bir sene önceki insanlar gitmeseydi, onlar da yaşasaydı. Ve biraz önce gidenler onlar ölmeseydi, yarın da sen gideceksin. Yani bu ölüm kanunu var. Bundan kimse kendisini kurtaramaz. O halde insanın ilk yaratılışı, yapılışı kime aitse, yaratılan o şeyin devam edilmesi de kendisine ait ve o hayata son noktayı vermek de yine ona ait. Demek ki seni yaratan ve devam ettiren elbette bu hayata bir yerde son vermesi kesin. Cenab-ı Hak bu hayatı vermişse acaba sürekli niye devam ettirmiyor? Burayı devam ettirecek, yani bu hayatın devamı ahirette. Bu hayatın devamı cennette burası. Yani ilahi emirlere itaat etmek zorundasın. Yani seni yaratsın da, seni yapsın da Allah için bir ihtiyaç değil. Senin için bir ihtiyaç. Şayet burada yani o tabip, hekim ilacı veriyorsa hastaya, o ilaca hastanın ihtiyacı var. Tabibin ihtiyacı, itaat edenler ve etmeyenler. O demek ki Cenab-ı insanlara verir için yapmış. İmtihanı kazananlar ve başarıyla bitirenler, beş vakit namazını kılanlar, orucunu tutanlar, yedi kebair insi müminleri bekliyor. Ve imtihan devam etti. Birinci asır ve son asır ve ahir zaman artık imtihan bitmek üzere. Bitecek.
Semavat, taşı, toprağı, yeri, göğü, şeyi, her şeyi düşünemez. Demek ki tsunami diyor ki, yani burada kainat ve hassas bir durum. Arının yapılması ve arı yapılacak ve arının içerisinde bal yapılacak ve o bal sana verilecek. Ve inek yapılacak. Ve inek içerisinde süt yapılacak, o sana ve inek içerisinde süt yapılacak, o sana verilecek. Diğerleri de öyle. Muhafaza altında. O halde demek ki Cenab-ı Hak elin kaldırıyorsa, demek ki Cenab-ı Hak elin kaldırıyorsa, tüm zerratın her şeyin görüyorsa o yaratmışsa, tüm zerratın her şeyin görüyorsa o yaratmışsa, bu azalarla, ellerle yapılan hatayı bilmez mi? Hayret bir şey ya. İşi yapan kendisi. O zaman peki hatalar oldu. O zaman istiğfar var, tövbe var, pişmaniyet var. Bir insan tövbe ederse, pişman olursa mazideki bütün günahları affedilir. Bu ilahi bir emir. Bir insan tövbe edilirse mazideki bütün eksileri artı yapar. Bu ilahi bir rahmetten geliyor. Demek ki bu hayat bitmek zorunda ve bitmiştir maziye bak. Mazi kabristanı gözüyle. Ve demek ki buradaki hayatın, saadetin devamı cennette. İnsan, saadetin devamı cennette. İnsanları bekliyor. Bir önce toparlanması böyle inşallah daha sonra devam ederiz. Asıl yani ne olacak? Bir ahirete gitmeden biraz öncesi gitti. Çok biraz önceler gitti. Yani kaç yaşındasın? Çok önceler gitti. Düneyin çok günler geçti. Onlar da geçecek yapacak. Demek ki burada yani baki işlere, uhrevi işlere sarf edersek Cenab-ı Hak da ne olacak? Yani bunun neticesinde o cennet-i bakiyeyi, o saadet-i ebediyeyi sürekli verecek ve bunu söz vermiş. Bak, yaratamazdı. Yani bu mucize insanı yaratamazdı. Yani mükemmel ve nihayetsiz bir kudret ilme sahip ki bu alem yaratmış. Çünkü her şey bir manayı ifade ediyor. Manayı ifade ettiğine göre her şey ilimle yapılır. O içindekileri, hem kainatı ve içindekileri, hem cenneti ve içindekileri, hem cehennemi ve içindekileri demek ki o ilmin tecellisi ihata etmiş. Ve her anda ediyor. Sıfat anlaşılınca yani orada irade, yani binbir isim sahibi, görür, bilir, işitir, hikmet sahibi, muhabbet sahibi. Şimdi mesela bu cihaz, şu anda Lipton'dan biz yayın yapıyoruz. Şimdi mesela ama şimdi bunu yaparken diğerleri gibi yapmadı. Yani fazla geniş yapabilirdi, küçük yapabilirdi. Yani yaptığı şeyi irade etti. Büyük yapılmayacak, çok küçük olmayacak. Yani irade ettiği şeyi zaten bilmesi lazım. Ama irade etme farklı bir şey, bir farklı bir şey. Burada irade olmazsa bütün edildi. İrade de ihtiyaç var. Şuna da ihtiyaç var. Tercih edildi. İrade de ihtiyaç var. Şuna da ihtiyaç var. Yani her üçü de olması gerekiyor. Da üç sıfat, irade ve her üçü de olması gerekiyor. Da üç sıfat, irade ve kudret. Yani bu kudret. Yani bu insan üzerinde düşünüyor, ihtiyacı var. Şimdi bu mevcut için böyle. İşte bu insan böyle. İşte bu insan binlerce insan içerisinde ki onlara benzetmeden tam buna mahsus bir insan yapsın. Yani hepsi bilse karıştırabilir. Çünkü öyle olmazsa bu cinayet yapar, benzer o diğeri hapse girersin. Yani hepsi bilse karıştırabilir. Çünkü öyle olmazsa bu cinayet yapar, benzer o diğeri hapse girer. Böyle bir şey. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar tüm insanları bilmesi lazım ki bu insanlara benzetmeden seni yaratsın. Ve olamaz, bu böyle olacak. Milyonlarca, trilyonca insanlar içerisinde böyle bir hususiyete sahip bir insanı irade etti, tercih etti. Ve tercih ettiği şeyi de biliyor. Ve bildiği için de bunu zuhura gösterdi, açığa gösterdi ve görüyoruz. Bak şunu açık, seni yarattı. Ama bilseydi, irade etseydi, kudret sıfatı olmasaydı insanı yine yaratamazdı. Kudret yok. Tamam biliyor, irade ediyor ama kudret yok. Bak bu sefer ne olur? Bir insan olmaz. Ve insan olmadığı gibi hiçbir insan olmaz. Demek Cenab-ı Hak aynı zamanda hem kudret sahibi olacak, hem ilim sahibi olacak, hem irade sahibi olacak. Yani bu üç sıfat tüm mevcut için geçerli. Mesela sinekler alemi aynı şey. Bir sineğin yapılması, bir karıncanın yapılması, küçük bir hayvancığın yapılması, kartalın yapılması, bir balığın yapılması. Nasıl bir mevcut olursa olsun, ister atom küçüklüğünde bir hayvan olsun, ister balina olsun, isterse dünya büyüklüğünde bir hayvan olsun. Yani hepsi burada tercih edilir ve tercih edilen şey bilinir ve bunlar kudretiyle açığa gösterilir ve bir fiil gösterilir. Ondan sonra yaratılır, her şey tamam. O halde yani bu insan denilen varlıkta Cenab-ı Hakk'ın hem kudret tecellisi var, hem ilim tecellisi var, hem de irade tecellisi var. İradesiyle tercih etti ve tercih ettiği şeyi biliyor ve bildiği şeyi de bir müşahede açıkta bize gösterdi. O halde bu üç sıfat birbirinden ayrılmaz. Demek ki Cenab-ı Hak kudret sahibi olduğu gibi aynı zamanda iki sıfatın da sahibi. Demek ki bu üç sıfat tüm mevcudatı tek tek. Ne kadar alemde, yeryüzünde mevcutlar varsa demek ki bu üç sıfatın tecellisi hepsinde görünüyor. Evvela mesele buna kendinde bak.
Demek ki yani insan denilen varlık bir kudretin ve iradenin ve ilmin neticesinde yapılmıştır. Ama kudreti isim haline getirirsek gadir olur. İradeyi isim haline getirirsek mürid olur. İlmi isim haline getirirsek alim olur. Yani alim ilim sahibi, gadir kudret sahibi, mürid irade sahibi. O halde Cenab-ı Hak seni yaratan o zat hem gadirdir, hem alimdir, hem mürittir. Hem irade sahibi, hem ilim sahibi, hem kudret sahibi. O halde demek ki Cenab-ı Hak aynı zamanda gadir-i mutlaktır. Yani nihayetsiz bir gadir, nihayetsiz bir alim, nihayetsiz bir mürit ki diğer mevcudatı da aynı zamanda yapmış. Ama bunların programları farklı. Yani farklı farklı projede evler. 3 katlı, 5 katlı, 10 katlı, 7 katlı, 100 katlı, villa şeklinde bilmem falan filan. Yani binlerce projeler. Yani mevcudatın sayısı kadar proje var. Ve bu projeleri bu açığa çıkardı. Yani ne kadar karıncalar varsa, yani bunlar da mesela kendi arasında birbirine benzemez. O tek. Yani nihayetsiz orada bin şey bir gibi, bir trilyon bir olması. Cehennemin yaratılması Allah'a göre basit bir olay. Zaten Allah dedin mi böyle olur. İlmin nihayetsiz olacak, kudretin nihayetsiz olacak. Kardeşim vedudum. Ya Allah, ya Hafiz, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Mürid, ya Allah, Allah, ya Mürid, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ilahir. Yani duada bu yapılır. Ya Rabbi, ya Allah, ilahir. Yani duada bu yapılır. Yani nur velhasıl yani insan kendisini bilmesi gerekiyor. Neyse bu işte o cennette cırpırtına girmeye gerek yok. İmtihan bir sefer saat o sınırlı olur. Sürekli olmaz. Sürekli diğer taraf. O halde imtihanı başarıyla bitirenler, yani feraizi yerine getirenler, namazını kılanlar, haramı terk edenler, orucunu tutanlara elbette Cenab-ı Hak vaadi mutlaktır. Senin vazifen neyse onu getir. Vazifen dışına çıkma. Çıksan hata değil. Su içmek hata değil. Çay içmek hata değil. Yani belli başlı şeyler var. Yani zaten onlar da Cenab-ı Hak yapmış. Yani bunlar senin elden almıyor ki. Ama ne mesela? O kurallar vermesin. Zaten zararlı da. Gereksiz. Bu kurallarla. Yani burada yani o günah yani insaniyete de ters. Bir insan Müslüman bağlamış. Cenneti ucuza bağlamış. Bu cenneti ucuza bağlamış. Bu İnşallah daha sonra şey yaparız, devam ederiz. Şeyler.